Son zamanlarda daha da kötüleşti. İyice halsiz ve güçsüz. Bir türlü iyi hissedemiyor. Korkarım fazla zamanı kalmadı. Sanırım o da bunun bilincinde. Eğer ölecekse Cao'da olmasını istiyor. Bu yüzden son dileğini yerine getirmek için sizden izin istiyorum majesteleri.
Anlıyorum. Ben onu her zaman ihmal ettim. Sense her zaman sahip çıktın. Fakat mevcut şartlar altında annemin Cao'ya dönmesine izin veremem.
Majesteleri Cao'ya saldırmayı mı planlıyor?
Evet. Han Devleti'nin fethi tamam. Bey'i ele geçirme planımız yolunda gidiyor. Üç büyük içinde geriye sadece Cao kaldı. Ama Cao güçlü bir devlet. Korkarım bu savaş kanlı olacak. Bu şartlar altında annemle beraber Cao'ya gitmene izin veremem. Her yerde kaos hakim. Bu çok büyük bir risk.
Yeni bir savaş başlatacaksın.
Devletleri birleştirmek istiyorsam savaştan kaçınmak mümkün değil. O yüzden yola çıkmanıza, Cao'ya gitmenize izin vermem. Kimlikleriniz açığa çıkarsa, Cao askerleri Çin kralının cariyesi olduğunu anlarsa, o zaman sadece askerler değil, sivil halk da sizi linç etmek isteyecektir. Li, dövüş sanatlarındaki yeteneğini iyi biliyorum. Ama ne kadar merhametli olduğunu da biliyorum. Sonunda kendine zarar vermeni istemem.
Ne söylersem söyleyeyim, hiçbir şey Cao'ya saldırmanı engellemeyecek. Lütfen. Annenin gitmesine izin vermemeni anlayabiliyorum. Ama uzun yıllardır ev hapsinde kalıyor. Bazen bütün yıl onu hiç görmediğin oluyor. Ziyaret bile etmedin. Bu kraliçe için bir ceza ise fazlasıyla çekti zaten. Majesteleri kraliçeyi çıkarmama izin verirse kimliklerimiz gizli kalacak. Söz veriyorum. Yalvarıyorum sana. Onu Cao'ya götürmeme izin ver.
Tamam. Bu kadar ısrarcıysan, ben de buna hayır dersem, annem çok kalpsiz olduğumu düşünecektir. Huben askerlerinden bir birlik size eşlik edecek. Benim ve Mengwu liderliğindeki ordu geriden takip edecek. Bir sorun olursa beni hemen bilgilendirirsin.
Sağ olun majesteleri. Müsaadenizle gideyim artık.
Tamam. Jaguar,
Emredin majesteleri.
Lady Lee'nin güvenliğini Li John'a verin.
Elbette. Emredersiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.